Duyduklarım doğru mu? Hünkâra kıyan o kadın mı?
Bilmiyorum Fekeli.
Ama tevkif etmişler. Senin içinde en ufak bir şüphe olmasaydı buna müsaade etmezdin.
Deliller onun yaptığını gösteriyor. Ama bilmiyorum. Aklım almıyor çünkü. Neye inanacağımı da bilmiyorum.
Bak Demir, babana olan hürmetinden o kadına kıymet vermişsin belli. Hakikatte o yapmış olsa da onu kabullenmek istemiyor olabilirsin. Anlıyorum. Ama hünkâra kıyan o kadınsa onun ipini ben çekerim. Ya da onu ipe göndermek için sonuna kadar uğraşırım. Sen bunu böyle bil.
Eğer böyle bir şey ispatlanırsa Sevda Hanım'a tek bir hürmetim bile kalmaz. O zaman da onu ipe götürmek ben dururken sana düşmez.
Öyleyse emin ol Demir. Emin ol. Ben Hünkar'ın kanının tek damlasını bile yerde bırakmam. Benim yaşamak için tek amacım var. Ben ömrümün sonuna kadar o katil cezasını çeksin diye yaşayacağım.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Gülten.
Buyur beyim. Beyim.
Haksız yere seni suçladım Gülten, kusura bakma.
Sen bizim canımızsın. Annemin bize emanetisin. Buradasın artık Gülten. Çetin seni telli duvaklı bu evden çıkarıncaya kadar bu evde kalacaksın. Bu ev senin evin. Tamam, hayır, hayır, hayır. Gelinliğiyle evden çıkarken yaparsın bunu. Şimdi git Çetin'e söyle. Demir Bey'im beni bırakmıyor de.
Sen sağ ol beyim. Sen var ol. Başımız sağ olsun.
Sağ ol Gülten.
Bırakmıyor değil mi Feke'nin evine?